Adım Ahmet Ergün. 2012'nin 1. ayında Hüseyin Ayhan'a 16 TS 979 nolu 626 Mazda'yı sattım. O da 2015'in 8. ayın 31'inde Melike Akkaya'ya satmış. Çekme olarak da satmış. Burası çok önemli. Ama ben çekme olarak da satmadım. O çekme olarak da satmış. Daha sonra Melike Akkaya bir başkasına satmış. O da bir başkasına satmış. Araba 7 tane el değiştirmiş. Bu 7 el değiştirme arkasında ben 2016'nın 9. ayında araba Kemalpaşa yolunda kaza yapıyor. Bize gelen bilgilere göre, bu elimizdeki şu bilgiye göre kaza yapıyor ve bu satın alanlardan başkası bir başkası arabanın direksiyonunda var. Fakat bütün şeyler bizim üzerimize geliyor. Çıkan o kaza raporlarının şeyinde bize 65 bin lira şu anda yani bir nevi ceza gelmiş oldu. Bursa Kemalpaşa yolunda araba kaza yapıyor. 10 yıl sonra bu arabanın başka direksiyonunda bir başkaları var. Ne bu satın alanlardan birisi var ne de ben varım. Ama bütün şeyler bana çıkarılıyor. Cezalar tabiri caizse masraflar bana hesabıma çıkarılıyor. Ben 10 yıl geçmiş araba sattıktan sonra ve hiçbir yerde şu diyorlar ki bana sen arabayı işte satmamışsın, sadece elden vermişsin. Şu noter satışı benim. Ve Hüseyin Ayan'a. Bu da Hüseyin Ayan'ın çekmeli verdiği sattığı, bu da Hüseyin Ayan'ın noter satışı. Bu da. Ve bunun ardından tabiri ise bir de bizim trafikten araştırdığımız tekrar almışsın dediği almadığıma dair benden sonra bir daha tekrar bana dönmeden de arabanın, bunlar da trafikten çıkarılan belgeler. Ve resmi belgeler. Ben soruyorum, diyorum ki ben bunlar resmi belgeyse biz bunları trafikten aldıysak bu şahıslar bu belgeyi nereden aldılar? Biz bulamıyoruz. Mesela trafikte böyle belge yok. Trafikte sadece şu belgeler var. Orada ki abi sizin kesinlikle ve kesinlikle bu arabayla hiçbir ilişkiniz yok. Ve kesinlikle sizden bir şey talep edemezler ve ama ediyorlar.
Sizi icraya veren kim?
Bizi icraya veren güvence hesabı avukatı.
Sigorta firması icraya veriyor size.
Evet, sigorta firmasının avukatı.
Ne kadar rakam ne kadar?
65 bin lira. Ben bununla alakalı 5 tane avukatla görüştüm. Hatta ikisi Bursa'da, 3 tanesi burada. Ondan sonra bir de güvence hesabının Samsun'da güvence hesabı avukatıyla da görüştüm. Bir polis aracılığıyla ona da görüştüm. Bir de savcıyla görüştüm. Baktılar, şey yaptılar, kontrol ettiler. Dedi ki abi senin bu işle hiç alakan yok. Konuyla ilgili şaşkınız, mağduruz ve mağdurumuzu gidermesini istiyoruz.
Ahmet Ergün'ün eşiyim. Bursa Mustafa Kemal Paşa'da yaşanan kazayla ilgili hiçbir ilişkimiz yok. Aracın sevk ve idaresinde Ahmet Ergün olmadığı gibi araç onun da üzerine değil. Ve Mustafa Kemal Paşa yolunda daha önce hayatımız boyunca hiç bulunmadık. Ayrıca üzerimize düşen vazifemiz olarak mağduriyetimizi gidermek için yaptığımız araştırmada Bursa Acemler Emniyet'te yaptığımız araştırmada aracın trafikten çekildiğini, hurdaya çıkarıldığını, plakanın boşta olduğu söyleniyor. Peki nasıl oluyor da hurdaya çekilen, plakası boşta olan araç kaza yapıyor?
Ve kazanın birinci dereceden faturası ve icra takibi bizim üzerimize geliyor. Faiziyle ve masraflarıyla ve avukat masrafıyla birlikte 65 milyara yakın bir icra talep ediyor. Ve şurada da yazdığı gibi ödemediğiniz takdirde hapis cezasıyla tazyik olunacaktır yazıyor. Mağduruz, mağduriyetimizin giderilmesi için yardım talep ediyoruz.